Şimdi yayına başlayacağız ama daha önce hayaller var biliyorsunuz. Her hafta bir hayali en azından burada ağırlamaya, konuk etmeye çalışıyoruz. Bir arkadaşımız var, enteresan, gel. Neydi isim? Burak Üstün. Alkışlarla alalım onu buraya, evet. Hoş geldin Burak'cığım, gel. Burak al mikrofonu da. Abicim gel böyle. Heh. Çok şıksın, çok teşekkür ederiz. Ne kadar güzel giyinmişsin, gelmişsin, tıraşını olmuşsun. Saçları yaptırmışsın.
Yap.
Harika, çok güzel. Nerelisin?
Sakarya.
Sakaryalısın. Sakarya'dan mı geliyorsun?
Evet.
Yani posta koyacak ki. Sakarya'dan mı geliyorsun? Evet, ne oldu? Gelinmez mi yani Sakarya'dan? İyi. Peki, ne yapıyorsun? Okul iş?
Okuyoruz.
Okuyorsun. Ne yapıyorsun? Okuyorum diyorsun yani.
Okumaya çalışıyoruz.
Okumaya kaça gidiyorsun?
Lise son sınıf.
Lise son sınıfta. Mikrofona, mikrofona. Mikrofona şey yapalım. Heh. Hayalin varmış senin.
Evet. Olmaz olaydı.
Enteresan bir hayal. Ben askerdeyken ta 2000'de sene Burak'la, değil mi? Fotoğraf çektirmişiz.
Evet, evet, evet.
Alaşehir'de mi?
Evet.
Alaşehir'de. Beni ziyarete mi gelmiştin?
Evet.
Vay arkadaş. Ta o zaman beni ziyarete gelmiş. Kaç? 2000'de. Bundan 15 sene önce. Bir fotoğrafı görelim. Çektirdiğimiz fotoğraf varmış. O fotoğrafı görelim bir önce. Evet. Burak kucağımda. Burak hayalini söyle şimdi. O orada fotoğraf kalsın, bir pencere açalım. Burak hayalini söylesin şimdi.
Aynı fotoğrafı bir daha çektirmek istiyorum.
Evet. Çok teşekkürler Burak'cığım. Aslında benim değil, yandaki de bak, yandaki de Ata Demirer benim yan tarafımda duran da. Acayip benziyor Ata Demirer. Kim o? Ata Demirer'e benziyor.
Babamın çok yakın arkadaşı o da.
Babanın yakın arkadaşı.
Evet.
Evet. Aynı fotoğrafı mı çektirmek istiyorsun?
Yok, vazgeçtim artık.
Hayır. Artık kucakta çektireceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ya yan yana olsa olur mu?
Onun için davet ettik. Kaç saniye kalmak istiyorsun burada? Çünkü şey yapacağım yani. Bir şeyin var mı ölçün?
Ya hiç olmasa da iyi.
Hiç olmasa olur mu? Gel. Sen bunu bana yaptıktan sonra. Gel. Gel böyle. Gel gel. Ha?
Yan yana.
Ne?
Vallahi yan yana yapalım.
Yan yana.
Yan yana.
Niye çekindin?
Heyecan.
Oğlum benim kucağıma geleceksin diye niye heyecanlanıyorsun?
Ya abi.
Rahat gel. Gel. Gel.
Abi vallahi yapmam.
Gel.
Vallahi yapmam.
Utandın mı? Gel.
Vallahi yapmam vallahi. Abi vallahi.
Gel.
Hayallerinize dikkat edin. Abuk sabuk hayallerle burayı meşgul etmeyin. Göbeğim düşüyordu. Arkadaş böyle hayal mi olur ya? 18 sene geçmiş üzerinden bir insanın hayaline dikkat eder ya. Memnun musun? Oldu hayalimiz. Ha? Ya, 15 sene oldu değil mi? Önümüzdeki 15 sene sonra yine burada seni böyle bekliyor olacağım. Çok teşekkür ediyorum. Sakarya herkese selam söyle. Kendine iyi bak. Teşekkür ederim. Sakaryaspor'u büyük büyük alkışlayın. Çünkü bu takımdan çok adam çıktı Türkiye'de. Gerçekten yani Türkiye'de çıkan birçok futbolcu Sakaryaspor'dan çıkmıştır. Onun için teşekkür ediyoruz sana da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.